Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, ilk önce genel bir tarot açılımı yapalım. Ardından iki bin yirmi üç yılı için yengeç burçları, yükseleni yengeç olanlar için tarot açılımını gerçekleştirelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Arkadaşlar, genel olarak ikili ilişkilerde sizi neler bekliyor? Bunun için açılım yapalım. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Sizden ricam, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, ufak da olsa arkadaşlar videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Evet, kartlarımızı açalım. Açarken de arkadaşlar genel kahve falım Hacer'le Kahve Falı kanalımda. Bununla birlikte e, Yengeç Burcu iki bin yirmi üç yılı kahve falı da e, yine Hacer'le Kahve Falı kanalında açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan dinleyebilirsiniz. Evet, kartlarımı yerleştireyim bakalım. İkili ilişkilerde değnek doku, değnek onlusunda e, söylediği gibi önünü görmemek seni çok fazla yormuş. Kendine bu ilişkide çok fazla yüklenmişsin. Üzüntülerini reddetmişsin, görmezden gelmişsin. Hayatta sürekli risk almayla karşı karşıya kalmışsın. Ee, daha az yorulmak istiyorsan senin neyin için önemli olduğunu ortaya koymanı gerektiğini, daha iyi olacağını söyler değnek onlusu kartım. Bu ilişkide hayır diyemiyorsun. Sürekli duygularını bastırıyorsun. Bir ayrılık aşamasında olabilirsin. Kalbin yorulmuş, bunalmışsın. Karşındaki kişi inatçı, sabit fikirli, yanlış düzenlenmiş birçok olay var. Çok fazla işi bir anda yapmaya kalkıştığın için yorgun, bitkin olabiliyorsun. Diğer kartım Azize kartı. Bu kart, evet, hayatta günlük işlerini yerine getiriyorsun ama e, düzgün bir birliktelik içinde elinden geleni yapmışsın. E, karşına çıkacak fırsatlar var. Bunu iyi değerlendirmelisin. Kararlar almadan önce anlayışlı yaklaşmalısın ki senin için iyi, ol- iyi olmalı. İkili ilişkilerde, ilişkilerde açık olman her zaman iyi olacak. Problemlere çözümler getireceksin. Evet, bir yanın iyimser ama herkesin e, yardımsever, iyimser olabilirsin ama bir yanında da karanlık bir yönün var. E, bunu dinleyen bir erkekse e, karşısına idealindeki kadının çıkacağını söyler Azize kartım. Dinleyen bir kadınsa karşısındaki erkeğin idealdeki kadın olduğunu, sizin o kadın olduğunuzu söyler. Evet, var olan hislerinize güvenin. Kesinlikle açık olmaktan, hislerinizi ortaya koymaktan korkup çekinmeyin. Gelelim değnek ası kartıma. Değnek ası, evet.
Her ne olursa olsun yaşamınızda gerçekleştireceğiniz güzel bir süreci, ikili ilişkilerde yükselmeleri. Evet, dediğim gibi artık önünüze yeni fırsat çıkacak ikili ilişkilerde. Bunu değerlendirin. Yüksek enerjiniz olacak, bir şeylerden kaçma isteğiniz olabilir. Gerçekleşecek başarı, mutluluk sizi e, rahatlatacak. E, engellenemeyen hani böyle yenilenme gücünüz olacak. Korkularınızın üzerine gideceksiniz, artık diyeceksiniz yeter. Bir aile başlangıcı yapacaksınız. Dediğim gibi ilişkilerle ilgili yeni fırsatlar çıkacak. Bunları değerlendirmek size kalmış. Güçlü bir karaktere sahipsiniz. Büyücü kartım bunu söyler. Doğru kararlar almalısınız. İnandığınız doğrultuda ilerleyin. Özgüveninizi, düşüncelerinizi ortaya koyun. Aşk hayatınızda karşılıklı çekimin olacağını da söyler. Duygularınızı ortaya dökün, kendinize güvenin ve etkin, hani faal bir şekilde aktif olmanız gerekiyor. Gelelim tekrardan kupa beşlisi kartıma. Evet. O kadar çok korkuyorsun ki e, hayal kırıklığına uğramaktan, bu ilişki için bir şeyleri yitirmekten, yani pişman olur muyum, hayal kırıklığına uğrar mıyım, mutsuz olur muyum, bunları düşündükçe, enerjini bu yönde çektikçe bunu yaşaman çok çok normal. Kendini hazırlaman lazım. Bir ilişkiye başlıyorsan bu ilişkide ayrılığı da mutluluğu da yaşayabileceğini bilmen gerekiyor. Kayıp olan her şeyde bir çıkış yolunun olduğunu da söyler. Korkularını ortaya koyma, bunlardan uzaklaş. Zaten geçmişte yaşadığın ayrılık, işte boşanma vesaire gibi olaylar yüzünden yeni ilişkilerde bu korkuların söz konusu. Evet, bir hediyem var. Tılsım dörtlüsü kartım. Rahatlayacaksın. E, maddi olarak, manevi olarak bu arada başarı elde edeceksin. Engellerin kalkacak. E, yani maddiyat senin için önemli, ikili ilişkiler için de önemli. Yok önemli değil ya ne olacak falan fistan değil. Bu e, tabii ki senin kafanı rahatlatacak cinsten. Son kartım ise Kupa Kraliçesi. Evet, gelelim Kupa Kraliçesi'ne. Danışacağın bir insan var. Sevgiye inan, sevginin gücünü al. E, danışacağın insanla da konuşmalarını net ortaya koy. E, mutlu olacaksın. İkili ilişkilerde gerçekten kafan rahat edecek. İyi bir eş, iyi bir anne, erkeğe göre iyi bir baba, iyi bir düzen, saygı, fedakarlık ortaya konacak. Rahat, seni mutlu edecek. Her ne olursa olsun e, bazen konuşmalarda, ikili ilişkilerde daha çok anlaşılmadığını düşünüp korkabilirsin, bunalabilirsin. Hiç bunalma. Evet, ikili ilişkilerde seni neler bekliyor? Bunları yorumladım genel olarak. Şimdi gelelim kartlarımı tekrardan karayım arkadaşlar. Yengeç burçları iki bin yirmi üç yılı için bakalım kartlar neler söyleyecek, hep beraber e, dinleyelim.
Umarım sevgili yengeçler, yükseleni yengeç olanlar iki bin yirmi üç yılı size sağlık, mutluluk, huzur, istediğiniz her şeyi kapınıza kadar getirir. Kafanız rahat eder. Yeteri kadar e, geçtiğimiz zaman dilimlerinde uğraşlar verdiniz, bunalımlı zamanlar geçirdiniz. Artık huzuru, düzeni çoktan hak ettiniz sevgili yengeçler. Evet, gelelim bakalım kartlarımıza. Kartlarımız iki bin yirmi üç yılı için yengeçler için neler söyleyecek? Evet, hemen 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 koyalım. Sevgili yengeçler, kartlar o kadar ılımlı, olumlu ki iki bin yirmi üç yılı için yani e, hedeflerinize ulaşacaksınız, mutlu da olacaksınız. Evet, gelelim ilk kartıma. Tılsım dörtlüsü. Sevgili e, yengeçler, yükseleni yengeç olanlar iki bin yirmi üç yılında önünüze birçok fırsat çıkacak ve size birçok hediye olacak. Kariyer olarak yükseleceksiniz. Para konusunda güç kazanacaksınız. Tekrardan hırsınızı biraz geri planda tutun çünkü hırsınızın esiri olabilirsiniz. Yatırımlarınız boy verecek, iyi anlamda boy verecek. Hani e, yani birçok konuda maddi olarak ilerlemeleriniz söz konusu. Evet, gerçekleşmesini uzun zaman İmparator kartına geçtim bu arada. Gerçekleşmesini uzun zamandır beklediğiniz istekleriniz iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek. İlişkilerinizi güçlü temellere kurmak istiyorsunuz. İkili ilişkilerden bahsediyorum. Kafanızda bir proje varsa bunu gerçekleştirmek için e, kesinlikle ve kesinlikle kendinize güvenin. Başkasına güvenirseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. İmparator kartım bu konuda sizi uyarır. E, otoriter bir karaktere sahipsiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmeniz için birçok e, ne şartlar iyi anlamda ilerleyecek, iyi olacak. Bunları değerlendirin. Şüphecisiniz, bu sizin kanınızda var. İstekleriniz gerçekleştiğinde huzurlu olacaksınız. Aklınızı, duygularınızı ortaya koyacaksınız. Baba, anne e, figürü ortaya çıkacak, yükselecek. Birinden yardım, destek alabilirsiniz. Aile kurmak için ikili ilişkilerde yeni adımlar atabilirsiniz. Çabalarınız boşa çıkmayacak sevgili yengeçler, yükseleni yengeç olanlar. Tekrardan gelelim diğer kartıma. Kupa ası da zaten ikili ilişkilerde yükselmeye gittiğinizi ortaya koyar. E, net olmanız gerekiyor. Duygularınızın ne kadar güçlü olduğunun farkına varacaksınız. Büyük bir aşk, gelecekte gerçekleşecek bir evlilik ve mutluluk söz konusu. Evliliklerde e, eğer evliyseniz gebelik, bereket, güzellik, birçok konuda doyuma ulaşacaksınız. Aşkın getirdiği iyilikle, iyimserlikle hayatınız e, yükselişe geçecek. Tekrardan diğer kartıma gelelim. Kupa Kralı.
Dikkatli olmanız gerekiyor her konuda, işinizle, kariyerinizle ilgili kendinizi ortaya koyun. Kaderinizi değiştirmek, bunalımlı, sıkıntılı zaman dilimlerini geride bırakmak sizin elinizde. Sorumluluklarınız gelişmiş bir insansınız. Elinizden geldiğince çabalamayı, her şeyi ortaya koymaya seviyorsunuz. Evet, uyumlu, nazik bir karaktere sahipsiniz. Tutarlı yaklaşmalısınız bazı şeylere diyor denge kartım. Dengeli anlamda. Şans yüzünüze gülecek iki bin yirmi üçte. Dengeli ve uyumlu bir e, ilişki, tekrardan yine söylüyorum, sizi rahatlatacak e, ve değişimlere ayak uydurmanız gerekiyor. Kaderinizde olumlu, şanslı bir süreç, her konuda iyi anlamda ilerlemeleriniz söz konusu. Bunu zaten dünya kartı da apaçık ortaya koyuyor. Her ne olursa olsun hayatınızda, yani sadece bu yıl değil, birçok konuda sıkıntı yaşadığınız için artık iyi bir sürece girmeniz gerektiğini söyleyebilirim sevgili yengeçler. Evet. Evet, bu kart her ne olursa olsun mesleki olarak, kariyer olarak birçok konuda iyiye gideceğinizi söylüyor. Ruhen rahatlayacaksınız. E, tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyormuş gibi olmak istemiyorum ama kartların genelinde mutluluk, huzur, aşk, iyi anlamda yükselme, denge söz konusu, bunu söyleyeyim. Mükafatınız var, hedefinize ulaşacaksınız, hayatınızdan zevk alacağınız bir süreçten bahsediyorum. Ee, seyahat edebilirsiniz, ikametgah değiştirebilirsiniz. Lakin bir bütünlenme yaşayacağınızı söyleyebilirim. Son olarak aşıklar kartım. Geçmişe örtü, örtü çekmelisiniz. Örtü çekerken de büyük bir sorumluluk alacaksınız. Bu sizi rahatlatacak, bu sorumluluk sizi iyiye götürecek. Olabilecek aksiliklerden sıyrılmak isteyebilirsiniz. İkili ilişkilerde sizi derinden etkileyecek bunlar. Ee, karar zamanı olacak. Evlenmek, yani isteğiniz, e, nişanlanma isteğiniz, ne yapmalıyım, ne etmeliyim, ikili ilişkilerde yükselme kararları söz konusu. Birbirinize çekici gelebilirsiniz. Karşınızdaki partnerinizle huzuru, mutluluğu yakalayacaksınız. Umutsuz kalınan bir durumda e, sezgi olarak iyi bir şey ortaya çıkaracaksınız. Evet sevgili yengeçler, yükseleni yengeç olanlar, iki bin yirmi üç yılı gerçekten kartlar sizin için çok olumlu, iyi, güzel şeyleri ortaya koydu. Güzeldi. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. iki bin yirmi üç yılı size huzur, mutluluk, sağlık getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. İyi ki varsınız, unutmayın.